Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki bölümde inanılmaz bir takımı devirmiştik. Biliyorsunuz ki bu bölümde de tabii ki kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çünkü artık Cumhuriyet Spor eski Cumhuriyet Spor değil. 9. sıradayız. 13 puanımız var. Liderle aramızdaki puan farkını tabii ki çok da öyle çok bakmayalım yani bir anda gaza gelmeyelim ama 7 puan fark var ama tabii ki şampiyonluk bizim için hayal. Ama yine de oyuncularımın mükemmel gelişimi, hele ki Semih'in müthiş gelişimi beni o kadar mutlu ediyor ki. Bu takıma bir de iki tane şey yaptığımız zaman, iki tane stoperde bulduğumuz zaman artık bu takım inanılmaz bir takım olacak. Evet, Sarı'yı almak istiyorlardı. Kiralık olarak almak istiyorlardı. Verdik Sarı'yı. Şöyle bir Cihan Sarı gitsin bakalım. Bu arada bizim o arkadaşımızın stoper kardeşimiz, onun Korutürk için Bilal Korutürk'ü kiralamak istiyorlar. Bilal Korutürk'ü de kiralayalım sevgili dostlar. Ama 2 yıllık kiralamak istiyorlar. Tamam, kabul ediyorum. Çünkü Vilna var bende. Vilna olduğu için orayı kiralayacağız. Beşiktaş da Bilal Korutürk'ü kiralamak istiyor aslında. 17 yaşındaki Bilal'i oynatır mı bilmiyorum. Beşiktaş'ı bir de şey almak istiyor. Kaç para almak istiyor? 3.200. Hayır. 2 yıllık 2 yıl kiralama diyeceğim. Evet, 2 yıl kiralama diyeceğim. Hem de Süper Lig'de olduğu için. Aa, satın alma teklifi şey mi oldu? Bir dakika dur. Satın alma teklifi oldu mu? 2 yıl. Satın alma teklifi Bilal Korutürk'ü. Abi yanlış mı yaptım ya? Satın alma teklifini kabul mü ettim acaba? Geri çek abi, geri çek. Yok, Beşiktaş olmaz. Evet, gençler hala burada devam ediyor. 17 yaşına gelen bu arkadaşımız 66'dan 67'ye yükselmiş ama off olarak oynuyor hala arkadaşlar ve sol ayaklı. Bu çocuğu oynatmak istiyorum aslında. Gerçekten oynatmak istiyorum ama yani santrafor değil. Santrafor olması lazım. Bir sene bekleyecek onun içinde. Ya Alper Yıldız, sen ne kadar ufak bir çocuk musun kardeşim? Ben seni doğduğundan beri 15 yaşını geçmeni bekliyorum ya. Doğduğundan beri 15 yaşını geçmeni bekliyorum Alper. Sivasspor mücadelesi, Volkan Korutürk kalemizde ve çift forvet oynamaya devam ediyoruz. Bakalım Semih bugün yine gol ya da goller atabilecek mi? Bizim için çok değerli bir oyuncu. Gulbrandsen'le ikisi çok iyi anlaşıyorlar. Bakalım bugün gollerine devam edebilecek mi Semih? Tehlikeli. Ceza sahası Volkan'dan mükemmel bir kurtarış daha. Mükemmel bir kurtarış daha Volkan'dan. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Aman çocuklar. Aman çocuklar Volkan. Aman çocuklar Volkan. Aman çocuklar Volkan. Şimdi ileri doğru yürü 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 yürü. Yürü oğlum. Yürü oğlum, fırtınanın oğlu. Festil misin, kimsin? Dokundu. Gulbrandsen ceza sahasında. Gulbrandsen. Tam bir kontratak takımı olduk. Tam bir kontratak takımı olduk Gulbrandsen. Attı golünü. Sivas deplasmanında 1-0 öndeyiz. Sivas deplasmanında 1-0 öndeyiz. Yine Volkan'ın mükemmel kurtarışı. Yine Volkan kurtardı. Döndü top. Festil burada dokunması atamıyoruz he. Festil dokunması atamıyoruz.
And then through on goal, he just goes for power and smashes it past the keeper. There's no stopping that. What a
Ben de. Aman. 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 Aman Volkan. Of. Of yiyorduk. Cardozo'dan güzel bir pas. Şimdi kanat değiştirdik. Sosa. Sosa baktı. Gülüyor diyor. Gulbrandsen de istiyor ama biraz geride kaldı. Tek pas. Şimdi Cardozo uzaklardan bir şut. Oha! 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 Cardozo'dan inanılmaz bir gol daha. Çaylar. Oo, çay içiyor bir de. <laughs> İrfan Can Kahveci gibi.
Well, he won't get
Cardozo'dan inanılmaz bir gol. 37 metre.
He really does surprise everybody here, not least the keeper. What a good finish that is.
Oha! Abi bir şey söyleyeyim mi? Bak gerçekten söylüyorum. Sırf şeyden vurdum he. Nasıl avuta gider diye vurdum. Cardozo'ya bak sen ya. Ta hocaya bak, hocaya gelin diyor, gelin. Hocaya bak gelin diyor hoca. Gelin diyor. İnanılmaz bir şut, inanılmaz bir gol. Yürü oğlum. Sadık Ben Yeder Festil'e yürü diyor. Festil de Gulbrandsen'e yürü diyor. Gulbrandsen şimdi Semestor'un. Semestor'un. Karşı karşıyasın. Aa! Ha! İşte gol nasıl yenir adlı video. Gol nasıl? Volkan var, Volkan. Volkan var kalede, Volkan. Ya var ya inanılmaz ya. Ciddi söylüyorum şu anda var ya inanılmaz oynuyor ya. Ya bu kadar çok nasıl kurtarıyor? Evet, tehlikeli orta geldi. Sivasspor yine Volkan uzaklaştır. Yine Volkan. Yine Volkan. Arkadaşlar yani bu Volkan'ın gerçekten inanılmaz kurtarışı var. Aklınıza hani bir şey gelmesin. Çünkü nereden gösteriyor bu oyun ayarları? Ciddi söylüyorum inanılmaz. Bakın yani hiçbir şey yok burada. Göstereyim. Yani ben bile şaşırıyorum. İnanılmaz yani her pozisyonumu kurtarır ya. Her pozisyonumu kurtarır. Acaba oyun hani altyapı olduğu için mi önem şey yapıyor böyle? Biraz da onu düşünmüyor değilim. Can Burak Gazi. Aldı gidiyor Can Burak Gazi. Müthiş de bir pas. Aynı yerden. Hadi be.
Well, the flag was up in good time, bringing that move to an end.
Hayır. Hayır artık bunu kurtar. Onu da kurtarıyor ya. Onu da kurtarıyor ya. Ya bu kaleci ne ya? Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Tamam zamanında kötü bir kalecilik yapmış olabilir ama. Yani <laughs> inanılmaz ya. İnanılmaz. Hayır aynısından bir tane daha olmasın. Çok güzel. Çıkın çocuklar bir offside taktiği. Offside hocam. Hocam offside. Harikasın oğlum Hugo. Yürü diyor. Birazcık daha yavaşlatabilir misin canım benim? Öyle ölüm vuruşuyla gol yemem de. Aman aman Volkan. Ama Volkanlık bir şey yok. Volkanlık bir şey yok. Stoperler orada oraya düşürmeyecek. Çocuk ne yapsın? Yani garip bir orta. Her zaman garip ortalardan bir tanesi. Orada kafalarla seken top. Artık buna Volkan ne yapsın? Yürü oğlum Festil. Yürü Festil ayağından biraz açtı ama. Alabilir misin? Vallahi aldı Festil. Festil yürü Festil. Festil yürü koçum. Şimdi.
To give them a bit of breathing space. Well, that should have made but it's a wasted opportunity.
Semih Öztorun ne yapıyorsun? Semih. En iyi yaptığın işler. Ah be oğlum ya. Yapma oğlum ya. En iyi yaptığın işler Semih ya.
2 minutes to be added on.
Semih aldı. Gulbrandsen ikilisi. Şimdi Sadık Ben Yeder. Artık Sadık Ben Yeder at ya.
And denied by the keeper.
Benim Cardozo nerede? Cardozo iyi kafa vuruyor. Cardozo iyi kafa vuruyor. Cardozo iyi kafa vuruyor. Arka direk. Kendi kalesine Ahmet Oğuz olmadı. Cardozo'yu bir daha istiyoruz. Nerede Cardozo? Cardozo şuradan vurursun oğlum. Bir oğlum Cardozo. Gelişine bir kafa. Ben de bitirme hocam. Tabi. Tabi. İlk yarı deplasmanda üstünüz.
As anticipated, plenty of talking points so far. And now the second half is underway.
Güzel de bir pas. Yürü şimdi. Sosa bakıyor ama neredesin Semih Öztorun? Semih Öztorun. Kendisi gitti Semih. Şimdi arkaya doğru sıyrılabilecek mi? Semih penaltıyı aldı mı? Aldı penaltıyı. Aldı penaltıyı Semih Öztorun. Mükemmel hareketlerle sıyrıldı. Bir sağ bir sola yatırdı. Penaltıyı aldı. Tekrar izliyoruz. Bir an düşmeyecek zannettim. Çok korktum ya. Kırmızı yok mu hocam? Kart da mı yok hocam? Tebrikler hocam. Topun başında Sadık Ben Yeder var. Tabii ki burada Sadık Ben Yeder'e kullandıracağız. Şöyle bir bakıyoruz Sadık Ben Yeder.
Their lead here.
Geldi vurdu. Sadık Ben Yeder. Hocasına koşuyor Sadık Ben Yeder ya da kameralara ya da tribünlere gitsin. Tribünlere gidiyor Sadık Ben Yeder, gidemiyor. Geri geldi. Yani aslında Semih Öztorun'u kullandıracaktım. Hani gol krallığında iddialı diye. Ama şimdi dedim ki lan bu oyun atamaz mı atamaz. Bu sefer hani ya Semih Öztorun'un overall düşük niye onu kullandırdın diye tepki gelir sizden. O yüzden dedim boşver Sadık'ı kullandırayım en iyisi.
1 the score.
Neves gidiyor. Neves abi Neves iyi oyuncusun Neves ya. İyi oyuncusun. Semih Öztorun. Semih Öztorun kartı almaya çalışıyor Semih Öztorun. Kendi gitti. Bir kart alıp. Ya hocam ama artık yeter ya.
Will be a free kick in a position.
Yani oynayamayacak mıyız hocam biz oyunumuzu ya?
Have a
Sadık Ben Yeder şöyle bir kale bakıyor. Sadık Ben Yeder.
Giren oyuncu 20 numara Kerem Keskin.
Sadık Ben Yeder geldi. Sadık Ben Yeder vurdu kaleci Ali Şaşal.
Go for goal, but a routine save in the end.
Aha çok büyük hata.
And in the final analysis,
Bunun üzerine konuşmak bile istemiyorum.
He'll be disappointed he hasn't hit the target here.
Çok büyük bir hatayı nasıl değerlendiremedik ya.
With the keeper miles off his line, that's a big opportunity.
Evet. Oyuncu değişikliklerimizi yapalım biz de artık. Semih Öztorun yoruldun. Oraya bir Castro'yu bırak artık. Castro çünkü bayağıdır oynamıyor. O da canı sıkkın biraz Castro'nun, belli yani. Oğlum Castro işte burada SLS'sin sen. Sol kanat oynamaya gerek yok. Şöyle off ol. Al off. Off iyidir senin için. Martins Gulbrandsen'in yerine sen oyna gir. Vinnacım sen de Sadık'ın yerine oyna gir. Tamam, 3 oyuncu değişikliği bitti işte. Aman oğlum. Aman oğlum. Kısa boylu kaldı. Kısa uzun kaldık. Ceza sahası içerisinde. Çok güzel hareketler. Oy! Lan! Atamadı. Vallahi atamadılar. Harbi bugün şanslıyım be. Öldürün hocam. Ayağımı da kırın.
There you can see it. The host haven't been control possession.
Ayağımı da kırın hocam.
Their counter-attacking's been really good, particularly in the wide areas.
Şimdi oraya geldi. Castro'dan güzel bir pas. Ceza sahası içerisinde Can Burak Gazi. Ziyanı müdahalesi var.
It's a corner. Is it going to end up being productive for them?
Çok tehlikeli. Çok tehlikeli bir penaltı arayışları var sanki. Ceza sahası içerisine. Aman oğlum Volkan ben de. 76 biraz daha sabır. Aa! Hayır. Biraz daha sabır çocuklar. Çok iyi oynuyorlar. Çok iyi oynuyorlar. Ceza sahası içerisinde döndü vurdu. İzin vermiyoruz. Artık yeter be kardeşim ya. Yeter ya. Yeter ama hocam ya. Bu ne ya? Vilna aldı topu. İstedi Vilna. Vilna ayağından da açtı Vilna. Son çizgiye indi. İyi sakladı Vilna. Şimdi aldı. Orada Sosa var. Sosa geçmeye çalışıyor. Güzel hareketler. Ceza sahası içerisinde. Bir anda Martins döndü. Martins vurdu kaleci. Bir anda döndü. Bir anda.
Well, he has to make the keeper work harder than that. That's a finish.
Ben de. Şimdi Martins. Vur şunu oğlum. Senin ben. İşte bu be. Deplasman. Yok kendi evimiz demişiz. Pardon, deplasman demişiz. Kendi evimizde Sivasspor'u mağlup ediyoruz. Maçın yıldızına bakmak istiyorum. Çünkü Volkan'ın yine mükemmel kurtarışları var arkadaşlar. Volkan yine ikinci bakın. Sadık bir gol biraz yapmasına rağmen, hatta bir golü olan oyunculardan bile, bakın bir asist olan oyunculardan bile Volkan daha iyi ya. Adam ne yapmış bakayım kalecilikte. Kaleye gören 11 şutun, pardon 7 tane kaleye bulan şut var. 6'sını kurtarmış ya adam. Korutürk kiralık verildi. Güzel. Sarı kiralık verildi. Bunlar güzel oldu. Özer Yılmaz için kiralık teklifini kabul etti diyor. Bu da tamam. 2 yıllık bu da gitsin. Bayağı bir oyuncumuz şu anda gidiyor arkadaşlar. Bayağı oyuncu gidiyor. Bunun sebebi de kadronun biraz daha, hani onlar bir gitsinler gelsinler, reddetti mi? Bir gitsinler gelsinler arkadaşlar. Bakalım aylık izleme raporu gelmiş. Gidelim bakalım aylık izleme raporlarımızda ne durumda. Genç takımımızda zaten şu anda hala şey var. Mevcut. 3 de mevcut. Evet, önce bir Fransa'ya bakalım. Fransa'da durum ne? Fransa'da bana 70'lik bir, şöyle bir 70'e kadar 52-70 arasında Aburi diye bir oyuncu var. Yani 15 yaşında gerçi bu.
67'lik bir oyuncu var. Jermaine diye. Ben burada ne aratıyordum Fransa'da ben ya? 53 çok önemli değil. Bunu mesela reddediyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle baktığımız zaman 70'lik bir oyuncu 67, 57 pardon. 57'yi de gönder. 52'yi gönder. Şöyle bir tekrar bakacağım. 60'ı gönder. Şimdi 67, 70, 65. Potansiyeli 86. Clement. Potansiyeli 94. Potansiyeli 74. Şimdi bu arkadaşımızın sol ayak, sol ayak. Üçü de sol ayaklı bunların. Benim bu arkadaşa ihtiyacım var mı? 70, 52, 70 arasında bir oyuncuya ihtiyacım olabilir mi? Neden olmasın? Bunun mevkisi ne acaba? Şöyle bir 15 yaşında oyuncuya sözleşme imzalayalım. Aa, 9000 değeri vardı ya az önce oyuncunun. 900.000 değeri vardı arkadaşlar. Onunla bir sözleşme imzalayalım bakalım. Şimdi ona bakacağım. Tamam mı? Sonra gelelim bir Almanya'ya. Almanya'da ne var? Defansif yönde oyuncu istiyorduk. Evet. 65'lik bir oyuncu var. 80 potansiyel az. Yani 65'lik oyuncunun 80 potansiyeli az arkadaşlar. Şöyle paralarına bakıyorum. 100.000 lira falan. Bunlar da etkisiz isimler. Bunları da degrade ediyorum. Ve Türkiye. Bakalım Türkiye'de durumlar ne? Türkiye'ye baktığımız zaman da yine 52, 55, 54, 62, 61 iyi oyuncu çıkmamış. Buradan da iyi oyuncu çıkartamamışız ne yazık ki. Muhammed Balıklar falan filan çıkmış ama iyi oyuncu çıkartamamışız. Bir tane Fransız bir oyuncu çıkardık. Şimdi istiyorsanız o Fransız oyuncunun şeyine bakalım bir. Sol orta saha olarak Theo Aubry sol orta saha olarak gözüküyor burada. Sol orta sahaya ihtiyacım var mı? Sol orta saha, sol kanat, sağ kanat falan her şeyi oynayabiliyormuş. Hani böyle bir oyuncuya ihtiyacım var mı? Aslında çok da yok. Çünkü Aydın da var, Castro da var. Bir de artık orta sahada oynamıyorum ama adamın 1 milyon euro şeyi var ya. İnanılmaz bir oyuncu olabilir bu. Bu iyi bir oyuncu olabilir arkadaşlar. Bunu şimdi böyle kalsın. 17 yaşındaki kardeşimizin hala gelişmesini bekliyoruz. Aydın'ın hala gelmesini bekliyoruz. Bu arkadaşlarımız kalmaya devam etsinler burada. Biz de yolumuza bakalım. Bu arada 7. sıradayız. Kayserispor'la oynayacağız. Attamah, Emrah Bassan falan filan diye takımlar, oyuncuları var ama biz korkmuyoruz. Yani biz takımımıza güveniyoruz. Bu arada Onur Şimşek 60'a gelmiş. Takımımıza güveniyoruz ama rengi, formanın rengini değiştirmeyi unuttuk, Allah kahretsin. Evet, şu anda en çok çekindiğim şey başıma gelmesin.
Great inside the stadium. We've got two teams full of quality, some interesting matchups, and two coaches with lots of players round the yard here.
Forma renkleri. Yani tamam, bir tık belli oluyor Allah'tan. Kayserispor iyi bir takım. Deplasmanda oynuyoruz. Galibiyet serimize devam ettirmek istiyoruz. Şimdi oynadı Cardozo'nun önüne. Semih'in önüne atabilir misin? Semih'in önü müthiş bas. Semih. Vur oğlum Semih Öztorun. Birazcık geç kaldın be Semih. Birazcık geç kaldın, adam kapattı orayı ya.
Season.
Ceza sahasında çok tehlikeli. Müthiş müdahale. Müthiş müdahale.
Great title race here.
Müthiş müdahale Amado'dan.
Yes, there's a long way to go, but it's to split these teams at the moment.
Şimdi aldık. Gidiyoruz. Gel oğlum.
And let's hope I'm right.
Hugo yürüsü. Hızlısın, hızlısın Neves. O da mı hızlı?
Lütfen dikkat.
Aa!
Stadyumun kuzey girişinde bir sırt çantası bulunmuştur.
Yok.
Sahibinin danışmaya gelmesi rica olunur.
Yakışmayan hareketler bunlar ya.
Semih Öztorun. Şimdi Gulbrandsen'e. Gulbrandsen at şunu. At koçum. Oğlum Cardozo. Cardozo çık vur şuna be. Tam kilitlenmişken bak şunu. Uzaklaştırılamayan top. Vur artık boş kale. Biriniz vurun artık. Cardozo kaleye gidiyor. Olmadı. Sadık. Semih aldı. Semih. Süpersin Semih. Gulbrandsen'in önüne. Bir tık hızlı. Ay! Orada tıkladım, dedim ki belki bir penaltı olur. Bir tıkla yaptım ama olmadı. Cardozo gerçekten kafa toplarını iyi ya. Gulbrandsen tekrar Semih. Semih baktı uzaklardan kaleyi denedi Semih. Bir offside taktiği denedik ama offside yok diyor. O Volkan, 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 Volkan. Devam et Volkan. Koçum Volkan. Koçum Volkan. Şimdi Sosa. Sosa. Geçmeye çalışıyor. Sürekli ayağımıza kayıyorlar. Dayak yemeye gelmişiz buraya. Yürü oğlum. Yürü oğlum, ilk yarı bitiyor. Yürü oğlum, ilk yarı bitiyor. Semih at. Semih'ten Gulbrandsen'e. Gulbrandsen. Vur oğlum. Oh. Gol geldi. Cardozo'nun en iyi yaptığı işlerden biri ama biraz arkasına düştü. Ama o indirir. Hocam bitti. Hocam, hocam. Oh be. Allah'tan bitti. Yoksa yiyorduk bir tane. Pestil. Burada da güzel hareket. Bir daha istedi topu. Şimdi Gulbrandsen'in önüne. Offside var mı? Gulbrandsen. Ay nasıl nasıl nasıl? Semih atıyordu ya. Gulbrandsen'le çok iyi anlaşıyorlar ya. Can Burak Gazi. Can Burak Gazi izin vermiyor. Vermiyor, izin ver. Kendi girdi. Son çizgi. Çok tehlikeli. Oo. Gol sandım he. Kornermiş. Semih yürü Semih. Semih yürü koçum. Şimdi aldı. Araya gönder. Gol Brandsen. En iyi yaptığımız işlerden biri yine. Kontratak. Gulbrandsen. Kontratak mükemmel çıktık. Sosa. Semih Öztorun. Arkada kim vardı göremedim. Oradan da bir Gulbrandsen tekrar bakacağım. Bak Sosa. Semih. Abi tabii ki orada Sadık abi. Yıldırım Sadık abi. Yıldırım Sadık. Dakika kaç? 59. 59 dakikada artık bir oyuncu değişikliği yapalım mı? Castro bayağıdır oynamıyor arkadaşlar. Burada Castro'yu değerlendireceğim. Çünkü sol kanatta oynayan bir oyuncu. İyi de gelişmişti. 63'e kadar iyi gelmişti bak yani. Semih o kadar oynuyor 64. Bak Castro 63. Bence bayağı iyi oyuncu Castro. Onu değerlendirelim. Vilna'yı Sadık'ın yerine bir koyalım bakalım. Aydın'ı hiç oynatmıyoruz. Aydın'da bir festil yapalım bakalım bu sefer. Bir Aydın da oynasın biraz çocuk.
Konuk takımın golü 17 numara Fredrik Gulbrandsen.
Ben de olması lazım. Müthiş müdahale işte Neves. Hugo Neves'in mükemmel müdahaleleri. Semih Öztorun müthiş bir koşu yaptı Semih Öztorun. Geçer mi? Alabilir mi? Alamadı. Oyuncu değişiklikleri bu arada hala olmadı ya söyleyeyim.
Well, almost there. This is certainly an attack.
Oyuncu değişikliklerinin olması için her şey yapıyoruz ama olmuyor.
They just need to
Haydi oğlum Festil. Festil yürü diyor Gulbrandsen'e. Şimdi Gulbrandsen'in önüne. Gulbrandsen geçebilecek mi? Geçemedik. Artık 90 dakika olacak. Çocuklar hala oyuna giremedi ya. Vallahi giremediler ha.
fans are driving their team
Oo, tehlikeli gidiyor.
trying to
Yapma. Yapma. Ben de. 88 artık. Son saniye golü yemeyelim. Son saniye golü yemeyelim. Festil de geldi oraya. Oha, offside. Offside o. Ya adamları 52'de mi ne oyuna soktum. 90'da oyuna girdi çocuklar ya. Ayıp oldu çocuklara ya.
just let the ball
Artık son saniye golü yemeyelim arkadaşlar. Burada top çevirelim, bir şeyler yapalım. Maçı bitirelim. Deplasmanda kazanmasını yine biliyoruz. Cumhuriyet Spor olarak hocam tebrik ederim Hikmet hocam.
sides had their moments and
Hikmet Karaman. Güzel bir takım kurmuşsun ama kusura bakma, Cumhuriyet Spor affetmez. Evet, önce Beşiktaş, daha sonra Galatasaray maçları var. Çok önemli iki maçta. Pardon, Fenerbahçe maçı var. Biz bu maça direkt başlıyoruz sevgili arkadaşlar. Beşiktaş'a karşı. Oha, Eriksen'i almışlar. Doğru, geçen sene de almışlardı. Rıdvan Yılmaz, Zbarni, Vida, Rozier, Günok, Krovniak, Oğuzhan, Tyler Boyd, Güven Yalçın, Gezal. Yani biliyorsunuz geçen sene bizi paramparça etmişlerdi. İnanılmaz bir skor yapmışlardı. Ama o zaman çok iyi bir takımımız yoktu. Yine çok iyi takımımız yok ama Galatasaray'a karşı çok iyi kapandık. Bakalım Beşiktaş'a karşı iyi kapanabilecek miyiz? Yani eğer bu maçı da iyi oynayabilirsek demek ki birazcık gerçekten takımımız gelişiyor. Onu göreceğiz. Bakalım.
whichever team wins
Can Burak Gazi şimdi Festil'in önüne. Festil'den ah be. İyi düşündüm aslında. Hızlı bir Gulbrandsen yapmak istedim ama olmadı. Çok iyi be oğlum. Şimdi Semih. Semih baktı. Ceza sahasına. Sosa vurdu. Yandan avut. Sosa vurdu, yandan avut.
season, and key to that
Festil orta sahaya doğru koşuyor çünkü açık vermek istemiyoruz orta sahada. Güven Yalçın araya girdi. Güzel paslar şu anda. Bir daha. Çok sert oynadılar Volkan. Oralara geldikleri zaman çok tehlikeliler ya. O kadar hızlı oynuyorlar ki orada. Ama Allah'tan Volkan var da. Ben de sakin.
Pestil ileri doğru atacak ama kimse yok arkadaşlarından. Bir şut Volkan yine. Bir şut yine Volkan. Kim bu? Güven Yalçın mı acaba? Güven Yalçın'mış aynen. Yine sert bir şut. Güzel de plase vurmuş aslında. Volkan yine kurtarmış. Arkadaşlar bu kornerlerde adam çağırdığı zaman bir tane adamı seçiyorum öbür taraftan. Hocam faul yok mu? Hiç olmadı diyorum onu hani ileri doğru götürürsem. Şimdi bir kontratak olur mu? Vallahi olur. Gulbrandsen yıkalar mısın? Ah be. Gezal gidiyor ama hızlı oyuncum var karşısında. Hayırdır Gezal'cığım? Sen biz öyle boş... Ya Onur yapma be oğlum ya. Bomboş. Bak bu pozisyondan gol yiyeceğiz ha. Oğlum ne kadar hata yaptım bugün ya. Eriksen. Geçmeye çalışıyor Eriksen. Tyler Boyd. Son çizgi. Yardım istiyoruz. Ceza sahası dışı, içi, her şey karıştı orası. Bir türlü yardım gelmiyor. Şimdi Gulbrandsen yardıma geldi. İzin vermememiz lazım. Çok iyi geçti. Ceza sahası. Gezal. Yani olmayacak yerlerden geçiyorlar arkadaşlar topu. Yine attı Gezal bu arada son maçları çok. Ama bakar mısın? Daha ne yapayım ya bak.
With the delivery into the box, just begging someone to drop it in.
Alıyor. Oradan aralardan havadan pas falan filan.
Better at his near post.
Ah be oğlum ya. Ama Doğu'ya çarpabilirmiş biliyor musun?
That's not good goalkeeping.
Ama Doğu'nun ayağından açtığı top. 2 olacak mı? Kendi topunu almak istiyor. Uzaklardan Sadık orada. Sosa orada. Herkes orada. Bir tür top bizde kalmıyor. Bir şut daha. Oha! Ne vurdu be? Oğlum o nasıl şut ya? Hayır bir daha. Bizde kalsın artık. Evet oralarda şov yapın. 120 kişi geçin tamam mı? 120 kişi geçin şov yapın orada. Can Burak Gazi şimdi. Şimdi bir Gulbrandsen yapabilecek miyiz? Can Burak Gazi olmadı. Festil ceza sahasına girdi Festil. Can Burak Gazi var orada. Ceza sahası içi. Oğlum lan tekte attım Gulbrandsen'e tekte. İlk yarının son dakikalarında uzun bir top geldi ters kanada Eriksen'e. Can Burak Gazi girdi araya. Artık uzaklaştıralım ki zaten maç bitecek arkadaşlar. Hiç olmadı orada bir gol yemeyelim. 1-0 ilk yarıda mağlubuz. Beşiktaş çok kaliteli oynuyor. Çok çok iyi oynuyor. Yani üzerimize de geliyorlar. Bir kontra ataktan bir tane bulabilirsek çok farklı olabilir. Çok iyi be oğlum. Yürü. Ya ayağından açma böyle şu topu ya. Gezal çok hızlı ya. Abi benim oyuncu da hızlı olması lazım. Gezal nasıl bu kadar hızlı ya? Gezal o kadar hızlı bir oyuncu değil ki. Baksana içinden geçiyor adamın bak. Makara falan yapıyor bak. Ben de. Heh, şimdi bir kontra atak. Şimdi bir kontra atak. Şimdi bir kontra atak. Tek de aşağıya. Tek de en aşağıya attım ben. Offside. Yok mu? Kaleci çıktı kalesinden.
Aman. Adamlar öyle bir top yapıyor ki abi. Topu göremiyorum. Evet şimdi gitti. Sosa. Yürü oğlum Semih. Harikasınız. Şimdi araya. Ceza sahası. Vur oğlum. Sadık Ben Yedder. Sadık attı. Gol. Gulbrandsen'le vurmadığım için çok pişmandım ama. Lan dedim acaba hata mı yaptım dedim. Allah'tan vurmamışım. Allah'tan vurmamışım. Kurtarırdı o kaleci.
And the keeper's
Sosa. Semih tekte gönderdi. Gulbrandsen döndü. Attı. Harikasınız ya. Kurtarırdın. Mert sen onu kurtarırdın Mert. Mert sen onu kurtarırdın Mert. Sadık be 1-1. 1-1. Haydi biraz sabır çocuklar. Haydi Galatasaray'ı yendik. Buradan da alabiliriz puan. Tyler Boyd. Evet biliyorum çok iyi oynuyorlar. Evet biliyorum iyi oyuncuları var.
Ve evet biliyorum gol atıyorlar.
Well, here's the replay, and it's a really inviting ball played into the box.
Evet. Arka direğe inanılmaz bir orta.
Ends up with a fairly simple finish.
Oradaki Neves'in adamı bırakmasından gol yedik. Bir pozisyon daha. Eriksen attı 3 oldu. Eriksen attı 3 oldu. Bazı oyuncu değişiklikleri yapalım bari. Tam böyle 1-1 yakalamıştık, umutlanmıştık ama yazık Beşiktaş dedi ki ben dedi herhangi bir takıma benzemem. Ben dedi Beşiktaş'ım dedi yani bize bir ders niteliğinde konuşma yaptı. Eyvallah ama yani biz de çocukları oynatalım. Hiç olmadı çocuklar birazcık gelişsin.
Beşiktaş'ın golü 23 numara Christian Eriksen.
Bir boşluk arıyoruz ama asla boşluk vermiyorlar arkadaşlar. Asla boşluk vermiyorlar derken Sadık. Şimdi aldık. Tekrar sağda. Sadık dönebilecek misin? Güzel hareketler Sadık'tan. Güzel de bir ceza sahası içi. Son çizgiye Castro. Bir penaltı alabilir miyiz? Alamadık. Oha uçan kafayı gördünüz mü? Alex Teixeira da girdi oyuna. Çok tehlikeli bir silah o da. Tyler Boyd. Girdik. Orada Can Burak Gazi. Koru Türk. Beşiktaş gerçekten çok iyi oynuyor. Şöyle uzaklaştırıyoruz artık o topu oradan. Şimdi Castro. Yürü oğlum. Yürü koçum benim. Yavaşsınız. Daha hızlı olmanız lazım. Sert bir müdahale var orada. Alex Teixeira'ya. Bilal Korutürk'ten.
Well, I think he can count himself a bit unlucky there.
Beşiktaş gerçekten hak ettiği bir galibiyeti alıyor şu anda, onu söyleyeyim. Çok iyi oynadılar. Resmen bize bir futbol dersi verdiler. Şu anda Volkan diyor ki ben kendim gideceğim, kendim atacağım diyor ama orta sahada. Rakibimizi tebrik ediyoruz. Kazandılar. Hak ettiler. Biz bugün kötüydük. Maçın yıldızına baktığımız zaman kendi adımıza, bizim takımımızdan baktığımız zaman Sadık 7.2 ile yine Volkan Korutürk yine 7.2 almış. Gerçekten iyi oynamışlar. Sevgili dostlarım, like'a basmadan lütfen çıkmıyorsunuz. Yeni bölümde görüşeceğiz. Yeni bölüme kadar kendinize iyi bakın. Bay bay.